Merhabalar. Çok yakında dinleyiciyle buluşacak olan Enbe Orkestrası'nın yeni albümünde benim de seslendirdiğim bir şarkı var. Sözü müziği sevgili Sezen Aksu'ya ait olan Her Şeye Rağmen. İlk kez Tarkan nokta com'da.
Kan, keder, gözyaşı ve ümit her şeye rağmen yaşamak inadına vazgeçmiyor sızım sızım sızlarken. Kaç bin yıllık bir kıyımdır bu, nasıl direniyor insan hala? Gerçekten ümit var mı? Ah bunca günaha. Bari sen bırakma ellerimi, bari sen yakma. Şimdi her zamandan daha fazla sarılmalıyız aşka. Yanıyor dünya, sonumuz yakın. Gel bütün gücünle kalbime tutun. Ağlıyor dünya, halimiz hazin. Sevişmeliyiz aşkta yoksa yoksun, yokum.